Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Mersin Milletvekili Gülcan Kış'a aittir söz talebi. Buyurun Sayın Kış.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekonomik krizin giderek derinleştiği, yoksullaşma sürecinin hızla büyüdüğü, TÜİK verilerinin sarayın çıkarlarına göre şekillendiği bir süreçte vatandaşlarımız ev kiraları sebebiyle barınma krizi yaşamaktadırlar. Kira fiyatlarındaki artış kontrolden çıkmış durumdadır. Mahkemelerde kiracı ev sahibi davalarında ciddi artışlar olmuştur. Türkiye nüfusunun %75'inin yaşadığı 30 büyük şehirde ortalama kira bedelleri asgari ücretin %79'unu aştığı ifade edilmektedir. Yetkililer ise gayrimenkul tarihinde ilk kez böylesi bir fiyat artışı ile karşı karşıyayız demektedirler. Ülkenin her yerinde yoksulluk sınırı altında kiralarını ödeyemediği için eşyalarıyla sokağa atılan, ev sahibi ya da kiracısı tarafından darp edilen, kavga sonucu ölümlerin gerçekleştiği olaylara çokça şahit olmaktayız. Bu kriz toplumsal cinnet boyutuna ulaşmış ve vatandaşlarımız hükümetin çözemediği barınma krizini artık canlarıyla ödemeye başlamışlardır. Neredeyse her gün ev kiraları ve barınma krizi sebebiyle kavgalar, intiharlar ve ölüm haberleri çokça basına da yansımaktadır. Gerilimler, yaralanmalar ve ölümle sonuçlanan olaylar bitmek bilmiyor. Ama biz burada ne yapıyoruz? Birazdan 86 maddelik torba kanun görüşmelerine devam edeceğiz. Bu torba kanunun içinde ne vatandaşın barınma sorunu var, ne de vatandaşın ekonomik krizle ilgili sorununa bir çözüm var. Baktığımızda sosyal devletin asli görevi yoksullara, esnafa, çiftçiye ve memura, emekliye yönelik politikalar üretmektir. Değerli milletvekilleri, yoksulluk sınırının ülkemizde 45.686 TL'ye, açlık sınırının da 14.025 TL'ye çıktığı, en düşük emekli maaşının 7.500 TL olduğu bir dönemde vatandaşlarımızın en büyük sorunu ne derseniz barınma sorunu ve fahiş ev kiraları olmuştur. AKP iktidarın gözü ne yoksulu, ne emekliyi, ne memuru, ne de asgari ücretliyi görmektedir. Bir avuç mutlu azınlığın servetine servet katılmakta, onlara kaynak aktarımı yapılmaktadır. Gelir dağılımındaki eşitsizlik ülkenin ekonomik ve sosyal yaşantısına büyük yaralar açmıştır. Ekonominin bütün göstergeleri bozulmuştur diyebiliriz. Ekonomide yapısal problemler çözülememiş, vergiler ve zamlarla vatandaşın üzerinden çözülmeye çalışılan bir politika uygulanmıştır. Yani her gün yeni bir zam ve yeni bir Vergi haberiyle uyanıyoruz. İşte AKP'nin yarattığı bu yanlış ekonomi politikası ev sahibi ve kiracıları da karşı karşıya getirmiştir. Bunun adı artık toplumsal şiddettir, toplumsal cinnettir diyebiliriz. Değerli milletvekilleri, bazı ekonomik tespitleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Faiz oranlarında yaşanan yükseliş sebebiyle borçlu vatandaşların borçlarını çevirmeleri giderek güçleşmiştir. Yüksek faiz oranlarına rağmen kredi kartı borçluluk oranı geçen yıla göre %180 artmış durumda. İcralık olmayan vatandaş sayımız neredeyse yok denecek sayıda azdır. Vatandaşların TOKİ ile 59 milyar liralık taksitli konut borcunu her gün duymaktayız. Vatandaşlarımız borç içerisinde bir hayata mahkum edilmiş durumdadırlar. Hiçbir vatandaşımız bir maaşı ile temel giderlerini maalesef karşılayamaz durumdadır. Değerli milletvekilleri, başta İstanbul olmak üzere birçok kentte kira artışları devam etmektedir. Olağanüstü artışların önüne geçilemediği gibi kalıcı çözümlerin bulunmaması halinde de şiddet olayları giderek artacaktır. Yasal düzenlemeler eksik ya da yetersiz kalmaktadır. Yapılan araştırmalara göre şu anda en fazla kira artışı olan iller arasında seçim bölgem Mersin'de yer almaktadır. Depremlerden sonra ve yabancıların da en fazla talep ettiği kent olması sebebiyle Mersin'de kira artışları ciddi yükselişe geçmiştir. Öğrencilerimiz de barınma krizinin en büyük mağdurlarındandır. Yurtlarda asansör faciaları sonucu kaç öğrenci canıyla bedel ödedi. Tüm bunlar AKP iktidarının yarattığı utanç tablosudur. Değerli milletvekilleri, bu sorunun en başından bu noktalara geleceğini bizler görmüştük ve 28. dönemin başlamasıyla beraber meclis araştırma önergesi
Tamamlayın Sayın Kış.
Buradan AKP ve MHP sıralarında oturan vicdanlı ve duyarlı milletvekili arkadaşlarıma sesleniyorum. Ev kiraları maaşlarından fazla olan Türkiye dışında başka bir ülke gösterebilir misiniz bize? Gelin hep birlikte tüm ülkenin kanayan yarası olan barınma sorunu için, ev sahibi kiracı arasındaki sorunların çözümü için Meclis Araştırma Komisyonu'nu kuralım. Bugün bu eller evet için kalksın diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Öneri üzerine Saadet Partisi grubu adına söz talebi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'a aittir. Buyurun Sayın Arıkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kiracı ev sahibi arasında yaşanan ciddi sorunların temelinde tıpkı diğer sorunlarda olduğu gibi günü kurtarma gayretiyle plansız, programsız yapılan müdahaleler bulunmakta. Vatandaşlarımızın çok büyük bir bölümünün alım gücü düşüp kazançları ihtiyaçlarını karşılamaz hale gelince ister istemez kira yükü de büyük bir problem olarak karşılarına çıktı. Hükümet ise sorunun kaynağına inip çözüm üretme yerine her zaman yaptığı gibi bu problemden kendime nasıl fayda sağlarım sorusuna cevap aradı. Bulduğu çözüm ise kira artışlarına sınırlama getirmek oldu. Değerli arkadaşlar, 2023 yılı için yeniden değerleme oranı %58,46 iken kira artışları %25 ile sınırlandı. Bu durum hayatın gerçeklerine sırt dönmekten başka bir şey değildir. Kiracıya yardım etmek isteniliyorsa ki mutlaka edilmelidir. Bunun yolu kira artışlarına sebep olan unsurlarla mücadele etmekten geçmektedir. Özellikle AK Parti hükümetleri döneminde artarak devam eden hatalı şehirleşme politikaları ülke topraklarının neredeyse %90'ını atıl hale getirirken kalan çok küçük bir alana her türlü problemi içinde barındıran devasa şehirler oluşturdu. O bölgelerdeki rant dolayısıyla gayrimenkul fiyatları hayal edilemeyecek kadar artarken üretilen konut fiyatları ve kiralar da aynı doğrultuda yükseldi. Hükümetin problemi çözerken problemin kaynağına inmesi gerekirken biraz önce bahsettiğim sorunlara gündelik çözümler araması da problemleri çözmek bir tarafa yeni problemlerin doğmasına vesile oldu. %25 kira artışı çözümü için de içinden çıkılamaz yeni problemler ortaya çıkardı. Bizzat kendi yanlış politikalarının sonucu olarak ortaya çıkan probleme getirilen çözüm, bir adamın karnına bıçağı saplayan birinin çıkan kanı durdurmak için yaranın üzerine elini bastırması gibi bir durum. İşsiz ve aç bıraktıkları milyonlarca insana makarna ve kömür yardımı neyse kira artışını sınırlamak da aynıdır. Hem serbest piyasa diyeceksiniz, hem belediye zabıtalarının pazarda narh koyması gibi sınırlamalar getireceksiniz. Bu durum iş bilmezliğin, şaşkınlığın bir sonucudur. Gelin birçok konuda olduğu gibi bu konuda da yanlış politikalarınızdan vazgeçin.
Tamamlayın Sayın Milletvekili.
Gelin birçok konuda olduğu gibi bu konuda da yanlış uygulamalarınıza son verin. İnsanları arabulucuların ofislerinde, adliye koridorlarında çare aramak zorunda bırakmayın diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Öneri üzerine İYİ Parti grubu adına söz talebi Muğla Milletvekili Metin Ergun'a aittir. Buyurun Sayın Ergun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi hakkında İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muhterem milletvekilleri, ülkemizde son 3 yıldır büyük bir konut krizi yaşanmakta ve giderek derinleşmektedir. Bu krizin en büyük sebebi iktidarın akıl ve mantık dışı para politikasıdır. Son 3 yıldır sürdürülen bu yanlış politikalarla Türk lirasına benzeri görülmemiş değer kayıpları oluşmuş ve inşaat girdi maliyetleri çok yükselmiştir. Ayrıca ucuz kredilerle desteklenmek istenen konut piyasasındaki fiyatlar üst gelir grubunun yüksek talebiyle astronomik şekilde artmıştır. İktidarın düzensiz göç ve sığınmacılara yönelik açık kapı politikası da bu krizi derinleştirmiştir. Son 3 yıldır konut fiyatları enflasyonun üzerinde artmıştır. Hal böyle olunca küresel konut fiyat endeksinde Türkiye, dünyada konut fiyatlarının en çok arttığı ülke haline gelmiştir. 6 Şubat depremleri ise iktidarın yanlış para ve göç politikalarının konut sektöründe yarattığı tahribattan sonra gerçekleşmiştir. Depremlerde yüz binlerce konut yıkılmış, milyonlarca vatandaşımız evsiz kalmıştır. Deprem sonrası oluşan yeni talep, büyük şehirlerdeki konut fiyatlarında ve kiralarda ilave artış dalgası yaratmıştır. Muhterem milletvekilleri, yüksek gelirliler dışındaki tüm vatandaşlarımız bu krizin kaybedeni olmuş durumdadır. Artık büyük şehirlerdeki düşük gelirli vatandaşlarımızın gelirlerine göre kiralık konut bulma imkanı kalmamıştır. Geldiğimiz aşamada konuta erişim ve barınma sorunu toplumsal barışı tehdit eder hale gelmiştir. Ev sahipleri ve kiracılar arasında yaşanan kira anlaşmazlıkları cinayetlerle sonuçlanan ihtilaflara yol açar hale gelmiştir. Bundan dolayı İYİ Parti olarak iktidara çağrımız şudur.
Konuta erişimi zorlaştıran ve büyük bir barınma sorunu yaratan bu probleme gerçekçi şekilde çözüm bulunmalıdır. Bu aşamada sadece parasal tedbirler yetersiz kalır. İlave olarak boş ev vergisi ihdas edilmeli ve yabancılara konut satışı yasaklanmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken bir kez daha hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Öneri üzerine Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına söz talebi Hakkari Milletvekili Onur Düşünmez'e aittir. Buyurun Sayın Düşünmez.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve ekranları başında bizleri izleyen değerli halklarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önerge hakkında konuşmama geçmeden önce cezaevlerinde özgürlük ve adalet talepleriyle başlatılan açlık grevlerinin 11. gününde meclisi hukuku tesis etmeye davet ediyorum. Önergeye gelince sizlere konut hakkını düzenleyen Anayasa 57'yi hatırlatmak istiyorum. Devlet, şehirlerin özelliklerini ve çevre şartlarını gözeten bir planlama çerçevesinde konut ihtiyaçlarını karşılayacak tedbirleri alır. Ayrıca toplu konut teşebbüslerini destekler. Herkes temel insani gereksinimlerini karşılayabilecek, insan haysiyetine yakışır biçimde konut ve barınma hakkına sahip olmalıdır. Devlet vatandaşların konut ve barınma ihtiyacını sağlamalı, özellikle yoksul halkın konut ve barınma haklarının gerçekten oluşabilmesi için üst düzenleyici olarak davranmalıdır. Türkiye'de dar ve orta gelirliler için ev alabilmek neredeyse imkansız hale geldi. Yüksek ev fiyatları ve kredi bedelleri ev alabilme umudunu her geçen gün daha da azaltıyor. Kiralar ülke genelinde son 4 yılda 6 kat arttı. Bazı yerlerde bu 10 katı bulabilmekte. Memurlar, işçiler, emekçiler maaşlarından konut kirası çıktıktan sonra gıda, ulaşım, giyinme ve diğer temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumdadır. Emeklilerin maaşı kiraları karşılayacak düzeyde bile değil. Öğrenciler bırakın kiralık ev tutmayı, KYK ücretlerini dahi ödeyemiyor. Kira fiyatları artıyorsa maaşların da artması gerekmiyor mu? Ülkenin kaynakları 40 yıldır süren savaşa aktarılmakta, halk yerine yandaş şirketlere, müteahhitlere, çılgın projelere, geçiş garantisi verilen yollara ve köprülere kaynak aktarılmakta. Kira ödeyemedikleri için şehrin sokaklarında yaşayan binlerce vatandaşımız bulunmakta. 2023 yılında kiracı ev sahibi kavgalarında en az 15 kişi hayatını kaybetti. 60 kişi ciddi şekilde yaralandı, yüzlerce kişi gözaltına alınıp tutuklandı. Hükümet sorunu çözmek yerine kira artış oranını kağıt üzerinde %25 ile sınırlandırdı. Niye kağıt üzerinde diyorum? Çünkü bunu sermayedarların hiçbiri uygulamadı ve hiçbir şekilde bunu uygulamaya yönelik de kanuni düzenlemeler yapılmadı. Sosyal devlet anlayışı da sadece anayasada yer alan bir metin olarak kalıyor. Biz sosyal devlet anlayışının tesisi için meclis araştırması önergesinin kabulüne karar verilmesi gerektiğini belirtiyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talebi Konya Milletvekili Mehmet Baykan'a aittir. Buyurun Sayın Baykan.
Sayın Başkanım, sizi ve şahsınızda Gazi Meclisimizi hürmetle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanlığı'nın vermiş olduğu kira artışları ve buna bağlı olarak yaşanan olaylar hakkında meclis araştırma hakkında aleyhte söz almış bulunuyorum. Süremin bir kısmını böyle kullanıp bir kısmında da içerisinde bulunduğumuz Mevlana Haftası'na ilişkin görüşlerimi ifade edeceğim. Tabii ki yaşanan bu aksaklıkların ve sıkıntıların en büyük sebebinin ülkemizde yaşanan deprem felaketi sonrasında doğan konut açığının ve yaşanan iş göçünün olduğunu hepimiz ziyadesiyle biliyoruz. Gerçi yaşanan sıkıntılardan sonra 7 Ağustos tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi grubunun verdiği önergeden sonra günümüze değin bir takım iyileşmelerin de bu anlamda olduğunu, kira artışlarının başladığı noktada değil ama pik yaptığı tavan fiyatlardan geriye doğru bir evrilme içerisinde olduğunu ve piyasanın bir dengeye oturmakta olduğunu görmekteyiz. Bunun sebeplerinin de Yüce Meclisimizin aldığı kararlar, hükümetimizin talimatlar, yönetmelikler ve meclis nezdinde kanunlarla ilgili yaptığı çalışmaların etkili olduğunu görmekteyiz. Piyasaların bir miktar seçim öncesi ve sonrasında yaşadığı dalgalanmaları fırsat bilen rant sahipleri, karcıların da bu noktada piyasayı ciddi anlamda etkilediğini, ancak gelinen noktada arzu edilen değerlerde olmasa da kira artışlarının rayına oturduğunu ve medya üzerinde yaptığımız bir, bugün yaptığımız incelemede, gerek Ankara, İstanbul ve memleketim olan Konya piyasalarında yaptığımız incelemede, gerekse medyada yaptığımız incelemede piyasa şartlarının oturmaya başladığını, kiracı ev sahibi olaylarından kaynaklanan mahkemeye müracaatlarında durduğunu gördük. Bu noktada da bir memnuniyet verici durum söz konusu. Ancak zamanla konut açığının kapatılmasıyla birlikte ciddi anlamda sorunun çözüme ulaşacağını biliyoruz ve bekliyoruz. Bu vesileyle dünyamızın gerek Filistin'de gerekse dört bir tarafında mazlumların zalimler tarafından ezilmeye çalışıldığı, öldürülmeye çalışıldığı, yerinin yurdunun edilmeye çalışıldığı bir ortamda tam da bugün Konya'da, memleketim seçim bölgem Konya'da Mevlana Haftası başlıyor. Her yıl 7-17 Aralık Mevlana törenlerinin, Mevlana ihtifallerinin, Hazreti Mevlana'nın gerek Türkiye gerekse dünyanın dört bir tarafına çağrısı olarak iletilen öğretisinin daha fazla yaşanıldığı, daha fazla hissedildiği bir durumdayız. Ne diyor Hazreti Mevlana? Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek öyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senin işte. Ne diye bu direnme?
Tamamlayın Sayın Baykan.
Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık, ne diye? Topumuz bir tek, olgun kişiyiz bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz, ne diye? Ve yine Arif Nihat Asya'nın birkaç mısrasıyla sizleri ve tüm dünyayı Konya'ya davet etmek istiyorum. Her etek tennuredir, her satır bir suredir. Her eda mana demek, Konya Mevlana demek. Gel ki yollar boş değil, her nefes ney, her yeşil kubbe-i hadra demek, Konya Mevlana demek. Türk alırken Asya'yı, Mevleviler Konya'yı etmiş istila demek, Konya Mevlana demek. Burada yer gök ihtizaz, burada boş dönmez niyaz, burada yoktur la demek, Konya Mevlana demek. Kar döner, rüzgar döner, yol döner, yollar döner. Yok bir istisna demek, Konya Mevlana demek.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.